Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kumaş pazarından aldığım keten kumaştan şal yapımını göstereceğim. İki tane yaptım. Yazlık, böyle hiç terletmeyen, çok rahat bir şal. Birini kendime, diğerini de size hediye edeceğim. Çekilişe katılmak için kanalıma abone olup aşağıya katıldım yazmanız yeterli. Kalan kumaştan da yine küçük bir parça kumaş kalmıştı. Ondan da bebek jilesi yapımını gösterdim. Siz de kendinize ya da bebeğinize jile yapmak istiyorsanız kendi elbise kalıplarınızdan çok kolay yapabilirsiniz. Yeni dikişe başlayanlar için motive edici bir video olacaktır. Sadece düz dikişle yapabileceğimiz bir dikiş. İyi seyirler. Şal için kullandığımız malzemeler: 2 metre kumaş, makas, metre, sabun, iğne ve örnek şal. Kullanacağımız şalın enini ve boyunu ölçüyoruz. 74 santim eni, 180 santim boyu. Kumaşı ben 2 tane şal yaptığım için 4'e katladım ama siz 2'ye katlayabilirsiniz. Sabunla çizip düz kesiyoruz. Katladığım yerden kesiyorum. Kumaşın kenarlarından incecik katlayıp iğneliyoruz.
İğnelediğimiz yerden dikiyoruz. Beyaz püsküllü yeri model olarak kullandığım için dikmedim. Bebek jile elbisesi için kumaşı ikiye katlıyoruz. Örnek elbisenin omuz ve bel ölçülerini alıyoruz. İşaretlediğimiz yerlerden sabunla şekil veriyoruz. Omuz ve yakasını istediğiniz derinlikte verebilirsiniz. Boyunu da 40 santim olarak işaretledim. Çizilen yerlerden kesiyoruz. Diğer parça için de kumaşı ikiye katlayıp kestiğimiz parçayı kalıp olarak kullanıyoruz. Etrafından sabunla çizdikten sonra kesiyoruz. Ön ve arka tarafa daha temiz bir görünüm vermek için iki parça kalıp çıkarıyoruz. Kumaşı ikiye katlayıp kol hizasına kadar sabunla çiziyoruz. Çizdiğimiz yerden kesiyoruz.
Jilenin bir parçasını alıp kestiğimiz parçayı üstüne koyuyoruz. Kenarlarından iğneliyoruz. Gösterdiğim yerlerden dikiyoruz. Diktiğimiz yerlere minik çıtlar atıyoruz. Özellikle V yaka kısmına ve omuzlara. Ters çeviriyoruz. İşte tertemiz bir görüntü. Aynı işlemi jilenin diğer parçası için de yapıyoruz. Jilenin ön ve arka tarafını yüzü yüzüne getirip omuzlarından ve kol altlarından aşağıya doğru iğneliyoruz. Gösterdiğim yerlerden dikiyoruz. Omuzları diktikten sonra kol altlarından aşağıya doğru dikiyoruz. Etek ucunu içine katlayıp dikiyoruz. İşte hazır. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.